Evet, kelime-i şehadeti söylüyor ama o söylediği kelime-i şehadetin anlamını hiç bilmiyor. Yani o kelime-i şehadeti söylerken neyi reddediyor, onun yerine neyi kabul ediyor? Yani kalbinden çıkarılması gereken şeyler nelerdir? Onları çıkarttıktan sonra kalbine neler yerleştirmesi gerekiyor? Maalesef bunları bilmiyor. Halbuki Kureyşli müşrikler, kafirler kelime-i tevhidi ve kelime-i şehadeti şu andaki bizim insanlarımızdan çok daha iyi biliyorlardı, anlıyorlardı. Niye? Çünkü onlar o kelimenin manasını iyi bildikleri için reddettiler. Yani onlar la ilahe illallah derken neyi reddedeceklerini ve onun yerine neyi kabul edeceklerini bildi, biliyorlardı. Yani ilah ne demektir? La ilahe derken nasıl bir ilahı reddediyorlar? Hangi ilahları reddediyorlar? İllallah derken nasıl bir Allah'a inanmaları gerektiğini çok iyi biliyorlardı. Bundan dolayı reddediyorlardı. Ama bizim insanlarımız bugün dilde bunu çok söylüyorlar ama maalesef manasını bilmiyorlar. Öyleyse bunun manalarının şöyle üzerinden bir geçmemiz gerekiyor. Tevhid nedir?